Gökyüzü neden mavi? Hiç düşündün mü? Her sabah başımızı kaldırıp baktığımız o uçsuz bucaksız gökyüzü neden mavi? Neden kırmızı değil, yeşil değil de özellikle mavi? Aslında bu, dünyamızın atmosferi ve ışığın büyüleyici bir oyunu sayesinde gerçekleşiyor. GüneşIşığı, sandığımız gibi sadece beyaz bir ışık değil. İçinde kırmızıdan mora kadar birçok rengi barındıran görünmez bir renk paletidir. Ancak bu renkler, yolculuklarına dünya atmosferine girdiklerinde farklı davranışlar sergiler. Işık, atmosferdeki gaz molekülleriyle çarpıştığında saçılmaya başlar ve işte burada fiziğin en büyüleyici kurallarından biri devreye girer: RayleighSaçılması. Bu prensibe göre, ışığın dalga boyu ne kadar kısa olursa, saçılma o kadar güçlü olur. Kırmızı, turuncu ve sarı gibi renkler uzun dalga boyuna sahipken, mavi ve mor daha kısa dalga boyuna sahiptir. Ancak insan gözü mor ışığa karşı çok hassas olmadığı için biz gökyüzünü mavi olarak algılarız. Aslında gökyüzü, az da olsa mor ışık da içerir. Fakat gözlerimiz bunu fark edemez. Peki, gün batımında gökyüzü neden kırmızıya döner? Bunun nedeni ise güneşin ufka yaklaşmasıyla ışığın daha uzun bir yol kat etmesi ve kısa dalga boylu mavi ışığın atmosferde daha fazla saçılıp kaybolmasıdır. Geriye ise kırmızı, turuncu ve sarı gibi uzun dalga boyuna sahip renkler kalır. Yani gökyüzünün maviliği aslında ışığın, atmosferin ve insan gözünün birleşerek oluşturduğu büyüleyici bir sanattır. Biz her sabah mavi bir gökyüzüne uyanıyoruz. Ama aslında bu sadece fizik kurallarının gözlerimize sunduğu muhteşem bir yanılsamadan ibaret.